Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dante Yaman'ın final bölümünü yayınlıyoruz. Eğer bu videoya beş like gelirse bonus bölüm gelecek. Bonus bölümde ise bütün bossları oynayacağız ve macera ve hayatta kalma modlarını oynayacağız. Yani çok uzun bir Dante Yaman bölümü olacak. O zaman hadi başlayalım. Hadi ya hak ya bismillah diyerek oyuna giriyoruz. Final. En son savaş olduydu. Çatışma olduydu. Ve of, öldürmüşler birilerini. Soruyor. Allah! Lan taradı. Taradılar. Lan kralı çıkardılar. Lan öldürdü kralı. O tacı da taktı. O sövüyor lan. Oğlum sen kimse anın. Adamın kankasını vurdu. Başbakanı bulan diyor. O da ağlıyor lan. Sinirlendi. Kokunu kurutacak. Oh, çekti silah. Nereden aman şeyi falan diyor. Hadi gidelim. Bakan mı şurada ne olmuş? E gidemiyoruz be. Bayağı bir silah var aslında. Aslında yok ama. Arkadaşlar ben neredeyim? <laughs> Neredeyim? Her neyse, neredeysem oradayım. Devam devam devam. Oğlum sizin kralınız öldü. Siz kimi koruyorsunuz? Ha bunlar kral öldü ya. Kimi koruyor bunlar? Krallığı mı koruyorsunuz? Kral ölmüş lan, adamlar başkentinize girmiş oğlum. Adamlar size girmiş direkt. Adam senin sarayına girip kralını öldürüyor. Sen daha kimi savunuyorsun? Kimin için yapıyorsun bunu? Leb leb leb. Leblebi aynen leblebi. Al sana leblebi. Yes. Leblebi leblebi canım çekti. Oo, ne yapıyorsunuz? Al ne vurayım senin. Yan yan. Sen ninja mısın lan? Ninjalardan kalbine doğru vuruyor ya. Koyarken üstüne attım. Çık lan buradan. Çık lan buradan. Ben gitti, para gitti be. Yemek yiyelim biraz. Bak bu. Leblebi dedi. Hoppa. Üç tane kurşun. Üç tane kurşun. Üç tane kurşun.
Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum ben ne yapayım bu kadar yemeği? Oğlum beceriksiz değiliz. Oğlum sen beceriksiz gerizekalısını veriyorsan. Hadi bakalım. Abi yağıyor yağmur gibi, yağmur gibi. Nereden yağıyor lan bunlar? Aa dövüş. Oğlum daha bir beş dakika önce dövüştük ya zaten. Daha bir beş dakika önce dövüştük. Herhalde bol dövüşmeli olacak. Devam devam devam. Oğlum daha az önce dövüştük ya. Oyun acayip dövüşmeli olacak. Bu videonun başlığını şey yaparım büyük ihtimal. Dövüşmeden duramıyoruz. Oğlum, kralımız ölmeden önce neredeydiniz lan siz bu kadar? Kral ölünce mi değere bindi krallığınız? Krallar ölmüş değere bindi amına krallık. Ondan önce niye savunmadınız? Sen buradan. Neresi gizli alanı? Oo roket. Ya. Vur lan. Vur lan bana. Oh yeah. Keyfi yapıyorum bu arada. Dünya boştur boş. Eyvallah boş. İnterneti kapayın arkadaşlar. Hadi gelin lan buraya. Oğlum siz o kadar roketi nereden yapıyordunuz? Allah! Hani burası krallıktı lan? Adamlar jetpack kullanıyor. Tüfek kullanıyor. Ben de bunu ilk baştaki bölümlerde değil de son bölümde sorguluyorum. Kırmızı. Dur. Bu ne lan? Anam! Gel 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 gel. Güzel güzel elma biriktirelim, elma biriktirelim. Deviririm ben adamı deviririm. Git git buradan. Of! Yes! Yes! Çok güzel dövdüm. Dünya başlı boş. Gel. Altını kırarım. Kafanı da kırarım. Oh yeah!
Hadi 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 hadi. Allah. Hadi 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 hadi. Sakin. Allah. Lan hareket attı. Ek de orada yer mi var? Evet. Oh yeah. Hayır. Oğlum gelmiş lan. Oğlum. Daha başlardayız. Hayır. Ya kanka niye düştün? Daha başlardayız. Üç tane falan dövüş yaptık. İlerleyen bölümlerde ne dövüşürüz? Allah. Oğlum yağmur gibi yağıyor iki saattir. Allah. Asansör çökecek oğlum. Asansör çökecek. Yürü yürü yürü. Mahvolacağız şimdi ya. Bas oğlum bas bas, içme geri zekalı bas. Anın. Yandım. Woohoo. Elmayı benim almam lazım ama nasıl alacağım? Ye ye. Ye ye. Allah. Oo, oğlum her şey geliyor lan. Allah kahretsin, ben dümdüz gidiyorum ha. Böyle gelemiyor gerizekalı. Ya Allah. Ne oluyor lan? Uyandı. Aa! Lan lan geliyor. Dur. Dur. Ağzına. Durun lan. Durun. Sabredin sabredin. Gelsene gelsene. Ananın. Ananın. Anan koy. Git git git. Lan siktir git. Lan git. Ya sen ne yapıyorsun? Ölsene. Ananın. Aa!
Abi! Atla şuradan. Şu lanet trenden in. Koş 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 koş. İstersen dünya kadar kazık olsun bu sefer. İstediği kadar kazık olsun abi. Yapacak bir şey yok, artık alacağız. Satın alınan. <laughs> Bizim sesle var. Satın alınan pişmanlığı. Satın alanın pişmanlığı ihtimal de. <laughs> Oo, seni kevgir yaparım. Bon. Hoppa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adam mı oldun? Bir yerinde sen silah mı kullanıyorsun oğlum? Abi çok kötü yedik ya. Çok kötü yedik oğlum ya. Koş koş koş. Sık lan. Hop direkt. Direkt geçit vermiyor. Emirhan. Emirhan vurdu, gol oldu. Oh yeah. Bam. Uy, çok güzel combo. Ne yapıyor lan bu salak? Adamın önüne geçtim, geri zekalı hala silah milah koyuyor. Şimdi sırf beş üretimle oraya gider miyim? Gitmem. Allah. Hadi bakalım. Bakın şimdi. Bıçak versene bıçak. Bıçak ver bıçak. Bak. Yine kodumun yeri seni. Buraya geçin arkadaşlar. Burada niye bomba var demeyin. Burayı siz indirirse bir neden için indiriyordu. Yok gibi görünebiliyor ama içinden geçiliyor bak. Ve sandık. Çok alıyorsunuz elmasları. Çok cebinize, çok cebinize geliyor yani. Yatırımcı tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi değildir uşaklar. Gelin lan. Şu yukarıdaki andavalı indiremeyeceğim. Şak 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 şak. Şak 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 ne? Lan oğlum kalktı ki kapat dedik ne ya?
Kafa atıyor ya, kafacı şerefsiz. Bu manyak gibi. O kalkan seni koruyacak mı lan? Woohoo, devirilin. Müdafiler sizi. Hoppa. Oğlum çok kötü savaşıyoruz. O basamadım. Abi. Uf. Ben geri zekalım ultimate bombayı attım ona. Huh. Checkpoint. Abi büyük ihtimalle çok yaklaştık finale. iki saattir dövüşüyoruz. Dükkan bize dükkan dükkan ne veriyorsun? Bir bok veriyorsun. Amına koyayım silah milah ver yani. altı yüz. Yıkılmaz ya neyse. Bayağı Allah! Final. Oha! Çatışma var. Oğlum boğazlamış lan. Öyle tarıyorlar bak bak. Bizim kad kadın silah çekmiş. Bu böyle ne oluyor oğlum, açıklayamıyorum işte, görüyorsunuz. Çok fena çatışma var lan. Aa, dövmüşler la bunu. Lavuğu dövmüşler. Onu, onu öldürürüm diyor, onu bırak diyor. Onun ne oluyor? Allah! Lan taradı. Üçü de öldü. Ninja. Oğlum ben bunun bir fotoğrafını alayım, çok iyi. <laughs> Vur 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 vur. Köpek. Ne yapıyorsun lan? Aha. Lan herkes öldü be. Ne yapacağım oğlum ben burada diyor. Allah! Her yer patlamaya başladı. Ve uuu, şunun şerefsizin robotu çıktı. Gölgelik ne? Elektro. Elektro. Allah! Lan siktir git ya, vurdu ya lan.
Sürme şerefsizin evladı. Yakıyordu. Ortayı yaktı. Bo boydan boya yaktı. Al lan bunu. O seni dövüyorum ya. Aa, kaçacak yer yok. Hayır. Hayır. Allah! Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben anlamadım. Ben videoyu bir durdurayım. Şu videoyu, şu reklamı bir izleyeyim kardeş, arkadaşlar. Arkadaşlar, adam bizi bildiğiniz dövüyor ya. Kötü vurdu. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar manyağı görüyorsunuz mu? Manyağa bakın ne yapıyor eşyol eşek. Aa! Bro dur. Aa, vurdu. Geber ulan geber. Geberdi yes. Oo, şerefsiz. Üç. Kedi. Oh be. İpne seni. O yalnız kaç saat savaşıyoruz be. Hayır. Dur lan dur çabuk. Ay patlattı lanet olsun. <laughs> Yavaş çekimde durdururum sanmıştım. İki can bir cana düştü. Hangisi? Savaş mı barış mı? Her boku gördü ya.
Geberin lan. Yeee. Tamam, kazandınız. <laughs> Başarıya bak. The man ve adam başarımını aldık. Dante Eman'da Dan ve adam.
Hey, we need to stand together. Okay, let's go.
Dandık biz şimdi, man olduk ya, adam olduk.
He looks suspicious. Let's get out of here.
Madam değiliz artık, adamız. Adam madam değildir oğlum. Neyse arkadaşlar. Ya bu ne oğlum, reklam reklam reklam. Neyse. Oyunu bitirdik. Eğer dediğim gibi altı like, yani beş like, beş like. beş like'ın üstüne çıkarsa bonus bölüm gelecek. Ay geç geç. Bonus bölüm gelecek. Bir de zor mod geldi. Dur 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 dur. Ve yani yorum atarsanız veya söylerseniz falan filan arkadaşlar zor modu da çekebilirim yani, istediğiniz belli ederseniz. Eğer on beş like gelirse de bir videoma zor modu oynayacağım yani böyle. Zor moda bak. Her yer her yerde. Bir şeytan çizmiş şerefsizler. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.